Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle abimle birlikte şey oynayacağız. Şu silah oyunu oynayacağız online. Special Forces Group 2. Onun videosunu çekmiştim daha önce. Umarım girer, girmezse videoyu durdurup yükleriz. Arda da silmiş, geri yüklüyor. Evet arkadaşlar, ben de sileceğim çünkü. Ha tamam, girdi. Bazen geri silip tekrar mı gerekiyor? Hoş geldin Arda. Biraz sesli konuş. Neyse. Ben şuradan silahlarımı şey yapayım, boyayayım. Şurada daha önceki videomda çok kalitesiz çekmiştim, artık öyle olmayacak. Biz sabah oynamıştık. Ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, ben Arda olarak kuruyorum. Kuruyorum. Nasıl? Evet. Şöyle bundan sonra bir video daha gelecek. Minecraft Block Party falan, katil kim falan gelecek. İzlerseniz sevinirim. Arda ben kurdum. Gidiyorum şu an. Ben asker oldum, haberin olsun. Arkadaşlar adım Large Zebra. Adımı değiştirmeyi unutmuşum. Bakın Large Zebra 53 98. Hadi gir. Oda kodu 190 aynı ya zaten biliyorsunuz. 192 evet, buldum. Arkadaşlar Arda terörist oldu. Arda konuş biraz. Ya. Oğlum biraz sesli konuş.
Allah Allah. Sinir olmuşsunuz. Gıcık oldum. Öldürürüm. Arkadaşlar abimin adı Arda Reis. Direkt tek attım yani. Tabanca. Hayır değil. Hayır. Ne yapayım? Arda bak. Bak başka silahlar alabiliyorsun. Tabanca mal değil. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldik. Bir sorun oluştu. Hallettik. Ve Large Zebra aldı herkesi. Tak tak tak. Arda biraz konuşur musun? Konuş. Arkadaşlar dilini yutmuş. Herhalde yemek yerken dilini de yuttu. Bakın şimdi Arda'yı bulacağım. Tak tak diye öldüreceğim. Hop. Arda Reis. Biraz adam olalım. Arkadaşlar öldürdü beni. Hadi öldü, yeniden başlatayım hadi ya. Şu an Arda'yı bulmaya çalışıyorum. Ama Arda ölmüş. Şu Arda niye konuşmuyor bilmiyorum. Şu an çıldırıyorum. Oha ya. Yeter lan gari. Oha. Hayırdır siz ha? O kardeşim kim vuruyor beni? Vay Arda Reis A47 yanmış. Havasını bastırıyor. Şer Arda bu. Dın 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 dın. Arda'nın tipi bu. Tipsiz maymun.
Şöyle izliyorsak. Bakın arkadaşlar. A47 var elinde, yalan söylüyor şu an. Arkadaşlar işte akşam canlı yayın yapacağım, haberiniz olsun. Minecraft canlı yayın olacak. Umarım izlersiniz. Şu sniper'ımızı alalım. Bastıralım. Arkadaşlar Arda'nın da kanalı var. Ama ara verdi. Ne zaman başlar bilmiyorum. O kendisine kalmış bir şey. Oğlum adam gelmiş o 47 ile darıyor. Yani. Arda bir tane ölür müsün? Senden onu istiyorum. Gebertin şunu. Arkadaşlar Arda'yı şu an izliyoruz. Terörist. Arda terörist, ben asker. Sıfır pompalı alacağım. Arkadaşlar bu silah daha yeni gelmiş, harika. Taşım ötesi. Dünyanın en iyi pompası diyebilirim. Arda geber artık. Sen dünyada çok yaşadın. Biraz da ben yaşayayım. Hayır. Ha, neden ateş etmiyor? Şurada oyun otomatik ateş ediyor ama şu an bende niye sıkıntı oldu bilmiyorum. Aslında oyun otomatik ateş ediyor. Ben hiçbir tuşa basmıyorum. Ya oğlum şu Arda Reis gördüm, vurmadım. Tabii. Abilik görevi.
Neden başlat? Hadi böyle müsün? Sana zahmet. Bok bok bir de atlamış İstanbul. Var tam altına bir adam yok. <laughs> Aşağı düştü. Arkadaşlar canlı yayın izlemeyi unutmayın. Evet. Tabancayı almış Taho'yu çılgınca. Niye konuşmuyorsun Arda? He öldü salak. Yeniden başlattım. Bu sefer tabancayla adamları da alacağız. Şu uzun zamandır video gelmiyor, o yüzden özür dilerim. Arda gebereceksin. Ben kimse öldüremez. Şu an tekim. 4 adam öldürebilecek miyim? 3 oldu. 2 oldu. Bir kişi kaldı. Orayı da Aşağı 4 kişi öldürdüm. Dun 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 dun. Aa, oh. Sonunda tutundum be. Ay sen şu an ne yapıyorsun? Samanya doymadıysan beni ye. Den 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 den. Şu an Arda saklanıyor arkadaşlar. Çünkü benim gibi bir kişi. Ardacık. Neredesin?
Ardacık kuçu kuçu. What? Hadi seni geberteceğim. Hadi bedavaya bir silah aldım. Adamdan çaldım daha doğrusu. Siz kimsiniz ne? Tut. Arkadaşlar burada kesmem umarım. Rezil olurum çünkü. Tabii de rezil olmam. Hadi geber de hadi yeniden başlatalım. Bir geberir misin sana zahmet? Çok kolay bir iş. Benim silahım alma da. Oğlum biraz bir tamam de lan. Bir cümle de, bir cümle. Bir kelime, bir kelime. Çok değil, bir kelime istiyorum senden. Bir kelime. Oğlum şu an senin yüzünden video uzuyor. Süremiz biterse söylerim ben sana. Bir elde oynayalım yeter. Aferin lan şu mal öldür. Arkadaşlar bu son el. Söyleyeyim. Çünkü videoda süremiz biter. Allah. Hadi diş neredesin? Söyle bize. O adam sniper'ını aldım.